Arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Trunk ile kupa kasacağız. Evet. Trunk ile. Ben de bugün Trunk aldım. Mega açıyordum arkadaşlar. O yüzden ben de Trunk'ı direkt açtım. Ya internet çekmiyor. Ama arkadaşlar Trunk çok iyi. Baksanıza. Bir de 5 seviye yapınca yaptıktan sonra daha çok güçlü. Gelsin şu Brock. Ultim doldu ki. Oo. Arkadaşlar nasıl yaptım onu? Burada bir Jessie görüyorum. Jessie. Oo, 4100 vuruyor. Arkadaşlar Trunk çok güçlü. Size diyeyim. Ve ilk maçımızı yendik. Bir de alışılığı da tek hesaplaşma artı oynadığımdan dolayı daha çok kupa alıyorum. Evet. Kolay. Edgar'a böyle dalayım. Trunk çok güçlü arkadaşlar. Size diyeyim. Oha. Nerede birisi var. Penny. Ha, burada belli. Arkadaşlar size diyeyim mi? Trunk aslında gizemli ya da efsanevi olmalı çünkü çok güçlü. Yani buna ortalama gizemliye koysalar güzel olurdu.
Birisini öldürdüm bile. Çok kolay ya. Aa, Stu gel buraya. Hayır hayır hayır. 308 canım var. 308 canım var. 308 canım var. Oha! 55 canlı hayatta kaldım. Gelin buraya. Trunk çok güçlü harbiden arkadaşlar. Trunk aşırı bir derecede kolay. Yani kolay değil de güçlü işte. Bakın hep zaten güçsüzler geliyor. Güçlü olsa da ama yenilerim ben. Şu Poco kolay gibi gözüküyor. Bütün mermilerini attı zaten. Ya gel buraya ya. Şu koltuğu da alayım. Koltuk gel. Hayır. Yes. Şimdi alaşalı altı. Diyeceğim de. Hayır ya. İlk defa resmen dördüncü oldum. Evet. 74 kupa mı? Oha. Ne ara 74 kupa almışım. Star açacağız. Rastgele. Ender ya. Amacım burada benim 30 bine gelmem. Arkadaşlar yorumları Trunk'ı açtınız mı diye yazın. Hank ya, Hank 3800 500 vurdu da. Yani şuradan bir tane yük alayım. Hank kolay aslında. Balonu patlayınca çok kolay. Ama en büyüğü olmasın. Tamam. Gel buraya gaz. Ya gaz gel. Hep şükür be. Ben neyi vurdum az önce hiç bilmiyorum.
Trunk. Hayır hayır Jackie. Ben Trunk'tan en fazla 4500 vurdum şu an. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Biz bu Trunk'la bence çok iyi kasarız. Size diyeyim. Bu Trunk'la biz kupayı çok iyi kasarız. Zaten resmen hepsi kolay. Basit. Şu Bibi. Baloncuğu da bir işe yaramadı ki. Canım dolsun. Sen Trunk'ı bilmiyor musun he? Sen biliyor musun? Hayır, ne yaptım ben? Kolaylar arkadaşlar. Yani ben beğendim bu karakterim. İyi ki de almışım. Hadi kim var önüme çıkan? Trunk geliyor, Trunk. Kolay. Şimdi biz 23-21 kupa alıyoruz da. O zaman 20 üstünde alıyorsak resmen 5 ya da 4 maç. Oha! Kaç tane Trunk var? Ya bir de 7500 canlar abi, bu ne? En azından 2 yük benim. Eğer gelirse duvar arkası vururum. Gel. Hır diyorum bir de. Damyon gır. Yok. Ben de alacağım. Oo! Ya ilk defa yenildim ya. Ama iki kupa aldım nedense.
Ya yine mi Trunk? Kaç tane Trunk var? Ben girdiğimde şimdi ben bir kere var ya bugün 7 tane Trunk gördüm, size diyeyim. Evet, 7 tane Trunk. Doğru diyorum. Ya Bonnie gel ya, öldürürüm seni. Hadi. Hayır, 28 can. Kaçmam lazımdı. Yok, söyleyebilirdim. İyi, öldür bir tanesini. Ya bir nasıl öldürüyorsun ya? Arkadaşlar şu an gerçek insanlar giriyor oyuna. Az önce botlarla girdim. Biraz zor gibiler de neyse. Bana hiç zor gelmiyor ama. Aa, Chester. Selamünaleyküm. Oyuna gelmezsen öldürürüm. 9000 canım var. Hayır. Sinek. Arkadaşlar az önce durmak zorunda kaldım. Bir şey. Bir dakikalık işim vardı, o yüzden durdurmak zorunda kaldım. Maçı yendim ama. Birinci oldum. Kolay. Bam. Bam. 3003. Gel buraya Poco. Poco.
12 tane yüküm var. Bek neredesin? YouTuber Ömer'den mi kaçacak sanıyorsun? Buradan. Yendim. Biraz zor gibi ama kolay. Hayır hayır, Trump gelme Trump. Hayır ya. Dog öldürmüş benim. Bir de 8 tane almış. Üf, ne ara? Evet. Hayır. Ve iki kupa daha aldım. Evet arkadaşlar. 28.600 kupaya geldik. Bir dahaki bölüm için abone olmayı unutmayın. 4300'de belki gelir. Bilmem. 4300 abonede gelecek devamı. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.